Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Bak var ya, bunu 4 senedir 5 senedir belki bir kere yapmışımdır, belki yapmamışımdır. Bir kere yaptım diye hatırlıyorum, yalan olmasın. Hortlak pençeli set alıp can kasmalı dövüşçülü build yapacağım.
Vay canına!
Ama safe oynayarak. Şimdi Irelia var karşımızda. Normalde Irelia'yı ben size nasıl dövdüğümü defalarca kez gösterdim arkadaşlar. Ölümcül tempoyu falan alıyorsunuz vesaire ama bu maç ölümcül tempo almam demek benim ölümcül hatam olur.
Espriyi kesti ya.
Niye? Hangisine oto atak atacağız mesela? Şöyle bir bakalım hangisine tam olarak oto atak atacağımızı ben bilmiyorum. O yüzden yenilmez girebilirdim. Yenilmezli sette de Irelia ile dövüşmek, eğer ki Irelia şık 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 yapıyorsa can sıkıcı oluyor. Bunu da biliyorsunuz. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Hortlağımızı aldık. Pasif ve safe bir şekilde şık şık vuruşacağız. Tak tak iki tane kafasına vuracağız. Hortlağımızı alacağız, geri çıkacağız. Bir tane normalde biliyorsunuz tercih etmiyorum ama sırf siz seviyorsunuz diye bu arada.
Aynen.
Çelik yüreği alacağım. Çelik yürekli de zank diye patlatacağız suratlarına.
Vurduğun gibi karşı duvarda.
Hortlak led de zaten çalışmayacak bizim için. Yani ben bunlara ne kadar vururum bilmiyorum ama vurduğum zaman hortlak artı çelik yürek demek yarıcan alırız demek arkadaşlar. Geri kalanını da normal bir şekilde beni toparlayacak itemler alacağım. Hız kesendir, işte steraktır. Can artı AD'den diyorum. Canlarım, videoyu kısacık kesiyorum. App'in sponsorumuz Hesap.com.tr'den hızlı, güvenli ve en uygun fiyatlı RP'lerinizi almak isterseniz referans linklerimden kayıt olmayı unutmayın. Haftalık çekilişlerimiz olacak. Onlara da katılabilirsiniz aynı şekilde. Almış olduğunuz her türlü PUBG, Valorant, LoL hiç fark etmez. Hangi içerik olursa olsun satın alım yaptığınız zaman ben de ufak bir miktar para kazanacağım oradan. Bana da destek olabilirsiniz bu şekilde. Hadi geçelim. Arkadaşlar umarım gününüz güzel geçiyordur. Benim günüm bayağı güzel geçiyor. Aklımda güzel de bir içerik var. W açtım, gel. Vurdum bu arada.
Tamam tamam.
Ata gördünüz ama neyse. Elim kalktı yani ama uzanmadı. Elimiz kısa kalmış Tuti.
Ah be abi.
Ellerimiz kısalmış Tuti. Aha! <laughs> Ulan var ya son anda iki. <laughs> İşte bu Irelia'ların kaderi arkadaşlar. Buz bıçaklı Irelia. Ben bu kostümle Irelia alıp da çok fillediğimi bilirim bu arada. Çaktırmayın arkadaşlar. <laughs> Şey güzel ama. <clears throat> Görüntüsü güzel. Şey dediğim, yanlış anlamayın.
Ha, hangi görüntüsü abi?
Splash artı.
Ha, ne var ki abi orada?
Splash artı şey. Mavi rengini ben çok sevdiğim için Tuti. Bunlar bak bir şey diyeceğim. Ben de aynı bir içerik deniyordum. Orada da geldiler. Bunlar sanırım bizim bot lane'i yıkacaklar. Jinx güzel dayanıyorlar. Ama W'un yok mu Jinx? Tahm Kench onu alsa.
Oo,
Lan sen ne yapıyorsun? Helal lan sana be oğlum be.
helal olsun be.
Helal lan. Helal lan sana be. Bir dakika, bunun pasif çalıştı. Ben de 3 değilim. Şimdi 3'üm. Sett bu şekilde oynanıyor arkadaşlar normalde.
Ah be.
Tüh be!
İşte götüm falan yavaş yani.
Abi.
Gördüm. Tamam bir dakika. Abi köşesinden çekeyim dedim ya. Tutuyor mu?
Abi gördüm beni gelmedin.
Oğlum gelmedim çünkü adam geliyordu. Flash attı. Şöyle tamam, bu da olur. Bu da olur. İrelia geliyordu, onu sokmadım Tuti. Ama bir yandan da S.
Kha'Zix abi bu.
Hayır hayır, İrelia bizde lane'deki oğlum. Lane'deki adamın adı İrelia.
Tamam. Abi.
<gasps> Ah ben adamla dalga geçiyordum. Tuti. Tuti ben adam beni kurtarmak için öl kardeşim, canını ver orada. Canını ver Tuti. Aha şimdi gelirim. <laughs> Tuti canını verecekti ama dedim ki bak skill'leri yok, bana yapabileceği bir şey kalmadı. Doğru zamanda. Oğlum bir şey diyeyim mi? Bak bu. Bak bak yine vurmadı elim. Fark ettiniz mi? Elim yine vurmadı benim. Allah Allah. Neyse. Ben bu arada çok zorluyorum. Burada bu canla bir tur daha deneyeceğim arkadaşlar ama 5 olunca. Tamam şimdi.
<laughs>
Minyona bu arada misklik attım. Ben de gördüm. Çaktırmayın arkadaşlar. Bunların hepsi yaşanmışlık ya. Ya bunların hepsi yaşanmışlık. Bak o kadar rahatım ki 5 level olunca niye? Q'ya bir tane daha vereceğiz. Bir koyacağım zank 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 diye ses gelecek. Şimdi eğer ki ben sırf videodayım diye gider de arkadaşlar ilk item bundan alırsam çöp oluyor çak. Bunu söyledim size, öğrettim zaten defalarca kez. Ben önce Haşmetli'yi bitiriyorum. Ya da hız kesen mi alsak lan? Oğlum hız kesen alayım lan ben. Bir dakika bir dakika, ben hız kesen alayım. Haşmetli tamam çok güzel olurdu da. Ben hız kesen alayım arkadaşlar. Hem yakalarız adamları, bunlara çünkü çok lazım olacak. Bak ben dedim size. Direkt bizimkileri yıkmaya başlamışlar. Bunlar da bir Xerath script mi bilmiyorum. Günahını da almayalım şimdi. Ama bot lane'i dövüp dövüp duruyorlar yani. Daha yeni söylemeyeceğim ne oynadığımı. Çok troll bir şey oynuyordum. Yani top lane'deyim. Hiçbir tanklığım vesairem yok ve tek bir skill'im var. Kaçırırsam patates oluyordum. Öyle bir çar çekeceğim bu arada. Kazandılar bize karşı. Şimdi ben normal karakterimi oynarken bir görelim. Ne olacak, ne gidecek. Merak ettiğimden yani. Yanlış anlamayın arkadaşlar. <laughs> İlk defa tutturdun. Biraz geciktin kanka onun için. Tamam, ben burada arkadaşlar kasabildiğim kadar şöyle bir zank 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 kasayım. Bu arada setin normal oynanışı bu. Yani set dediğini bu kadar yavaş bir karakter. Bu kadar böyle şey yapman gerekiyor. Adamı işte çekeceksin, vuracaksın. Hani sindire sindire oynanıyor. Bakmayın ben işte atak speedler çıkıyorum, harala gürele oynuyorum. Şimdi set nedir arkadaşlar? Normalde nasıl oynuyoruz? Hepsini göstereceğim size. Nasıl bir frontline? Güzel güzel göreceksiniz. Bir de kasan bir bot lane'e karşı oynayacağız ya. Çok güzel olacak.
İlk defa neredeyse abi oynanması gerektiği gibi oynuyor galiba Açar.
Evet tutacağım.
<laughs> Senin elinde.
Ya bu şimdi böyle zaten güçlü ama benim istediğim... Oh be, onu da doşlasaydım çocuğun psikolojisini bozacaktım. Ben karakteri niye böyle sevmiyorum arkadaşlar? Çok yavaş. Baksana şu hani tipime kılığıma bir bak ya. Normalde şu anda güncel olarak bilmiyorum insanlar nasıl oynuyor. Benim setimde kesinlikle atiklik çizmesi ve ölü adamın zırhı var. Ben kazanmak istediğim oyundan bahsediyorum. Böyle gerçekten girip de adamlara girmek istediğim oyundan. Böyle patır kütür girmek istediğim oyundan. Çelik kaplamalı çizme alabilirim belki ama. Ya bu karşı takıma yetişmek için büyük ihtimalle alamayacağız ama. Tuti.
Evet abi.
Tuti report ya. Oğlum adam hiçlikleri aldı burada.
Ejder aldım abi ben de.
Yok kardeşim, ejder ne daha ejderi ne yapacağım? Nereye mi sokacağım ben? Alev değil bir şey değil. Tuti yok. Arkadaşlar like atmazsanız Tuti'yi alacağım. Ejderin orada biliyorsunuz. Bunu dedikten sonra attığım like'ı geri çekiyorum diyenler var. Siz izlemeyeceksiniz. Ben yapacağım ama görüntüsü yok. <laughs> YouTube politikası gereği. Aa! Hitbox'a bak. Okey. Kötü W'ydu bu arada. Benim attığım kötü bir W. Çocukluk bir şey yok. Beni çıkartınca takım şöyle bir tane yumruk. Okey. Bu bitti ya burası arkadaşlar. Bu çocuğun toparlanma ihtimali pek fazla yok. Bunu göstermiştim size zaten. Hop tak diye vuruyorsunuz. Nice. Bu kadar. Böyle bir kule itme yok bu arada. Onu söyleyeyim. Bu dakikada bu kadar hızlı şey, lane'i itip de kuleye vurabilen karakter yok. Yani lane'i bu kadar hızlı iten. Tek skill'le bitiriyorsunuz ya. <laughs> Tamam abi güzel. Ben biraz fazla... Rakip mi katledildi? Şaka yapıyorsun. Aa Tuti. Lan sana atladı gitti lan.
Abi.
Lan sana atladı gitti lan. Neyse büyük mü keseyim ben, daha değerli. <laughs> Tuti DRL ki. Çocuğu ezdik tamam da kardeşim yani yerin dibine de sokmasak mı acaba diyorum Tuti'cim. <laughs> Tamam.
Tam ezilsin abi ezilmiş ki.
Burayı da alacağım bu arada. Kha'Zix zaten aşağıda gördük arkadaşlar. Tahrip var mı? Tahripim var. Tamam. Bir tane tahrip vuracağım arkadaşlar. Bir sonrakini de alabilmek için. Oğlum kestik mi lan acaba bu kuleyi? Aa bir dakika. Çıkmam lazım buradan. Tamam.
Yok artık. Onu da mı?
Keserim canım ne? Oo bunlar ne kadar? Tutacağım şu anda. Kuleden de hit alıyoruz üstümüze yani sen düşün. Kha'Zix buradan atlayıp beni isteyecek.
İsteyecek mi? Emin misin?
İstemedim lan. Ben isterdim vallahi.
Bence istemez abi.
Ben denerdim yani kulenin altında da. Aa, istememiş, seni istiyor. Tamam. Abi tip <laughs> dövüp dövüp gönderiyoruz ya. Tamam süper süper süper. Hiçbir sıkıntı yok. Şunları bir alalım arkadaşlar. Ayakkabıyı en son alırız. Şu itemi hızlı bitirmek istiyorum. Aa bir dakika lan. İlerleyeceğim.
Nereye gidiyorsun? Bir gelir misin? Bir gelir misin? Nereye gidiyorsun ya? Çocuğun eli ayağına dolandı. Yemin ediyorum dolan. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. <laughs> Tamam. Biraz fazla dönmüşüz arkadaşlar. Devam. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Tamam. Çocuk var ya. Ya bir şeyler yapmak istiyor ama mümkün değil be abicim. Ben şuradan biraz açayım arkadaşlar. Eski videolardaki gibi hatırlar mısınız? Eskiden böyle yırtar yırtar geçerdim. Ne zamandır yapmıyorduk şunu. Dur bakayım toplayından bir. Dakika 13'te inhibitöre girdim. Vallahi girdim. Ama başlık çıktı o zaman Tuti. Vallahi başlık çıktı. Dakika 13'te inhibitöre giren set build'im. Tamam abi.
Abi.
Okey. Efendim? Tuti ben oraya nasıl geleceğim? Benim skillim yok. Çık oradan. Çık oradan. Bunları dive atacağız şimdi. Bekle. Go. Oy! Tamam, güzel yumruk.
İrelia geldi.
Buraya mı?
Bak burada.
Abi çocuk vallahi helal olsun çocuğa. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Takip ediyor da. Zor matchup onun için arkadaşlar. Ya bu matchup'ta Irelia'nın Irel King gibi oynaması gerekiyor ki bir şeyler yapabilsin. Sürekli kayması gerekiyor. Setin de işte eli kolu birazcık tutuyorsa benim gibi, hani birazcık çok değil. Anladınız değil mi? Matchup birazcık şey yani. Warwick matchup'ı gibi düşünebilirsiniz. Ama tabii ki Warwick daha iyi dövüyor. O ayrı bir şey de. Tuticim. Tuticim geliyorum. Tahm Kench geldi. Allah'ım üst üste bir vurabilir miyim birilerini? Tuti.
Abi.
Allah'ım ne olur yetişeyim birine. Aa, selamun aleyküm lan. Tu tu turu tu turu tu. <laughs> Tu tu turu tu turu. <laughs> Öldü değil mi? Diğeri de öldü. Bir dakika, ölmedi mi?
Öldü öldü.
Aa.
Mana yok. Oh!
Oğlum ben oto atak attım adama. Tövbeler olsun.
Gördüm.
Ya şey kafamda yemin ediyorum şey şarkısı çalıyor ya Tuti. Koşuyor mu adamların üstüne Tuti? Gergin uykulardan. <laughs> Bak adam. <laughs> Kaldık burada çıkamıyoruz da Allah'ım minyon getirin ya Rabbim.
Abi manam yok benim. <laughs> Manam yok.
Hop. Ah be de eyle çekip vuracaktım. Tüh be kardeşim ya. <laughs> Tamam güzel güzel, sıkıntı yok. Bir saniye. Oğlum direkt ulti bas. Çelik yürek alayım. Aa.
O ne?
Ölür dedim de ölmedi, Vlad'a kaldı. Olur abi, Vlad'a kalsın, sıkıntı yok. Vlad'cığım bak ben sana kill salmışım gibi yaptım. Yani öyle yapmadım ama öyle gibi göründü, git. Farmı bana sal. Hadi bak dost olabiliriz. Tamam güzel. Kankacığım ben burada tek kasılmam lazım benim. Sen ne yapıyorsun burada? Tamam ben gidiyorum arkadaşlar. Ya. Bir tanecik vurayım. Bir tanecik. Bir tanecik gel. Oy. Elektrikler falan filanlar patladı.
Geldim abi.
Zıplatsana bir. Ben vuramadım. Kes. Ignite var üstte. Ölebilir. Ölecekti lan. Lan Ignite ölecekti. Neyse dur şundan şey alayım ben. Dur. Dur. Bir dakika. <laughs> Ben bu filmi bir yerden biliyorum. Ben bu filmi bir... <laughs> Yapma yapma. Yapma, kıyamam sana. Kıyamam sana, yapma lan. Sinir bozuldu çocuk. <laughs> Ben bu filmi bir yerden biliyorum ama YouTube'da falan izleyemezsiniz yani arkadaşlar. Seti zahmete sokmadı diyor. <laughs> Ulan ya.
Abi sana şöyle bir şey versem buna ne yaparsın sen?
Aha. Ne yapacağım? Aa, ulti yok ki, erken açtın. Ultim olduğunda şey yapsaydın Tuti, birini kaldırırdım havaya. Ultiyle birbirlerinin üstüne vururdum.
Tamam yavaş yavaş gelir abi yakınım.
Bakayım 29 saniye. Dur bakayım. Aa şurada Caitlyn'i. Oğlum Caitlyn'i kesen bir Tahm Kench olduğu sürece bu takımda. Yani ben birkaç kere 1v5 denemek istiyorum. Aa. Senin şimdi Alametin hücum süresi niye beklemedi? Niye? Aa binemedim. Vallahi binemedim. O kaçtı, tamam kaçtı. Ben gidiyorum bir tur. Canım azaldı. Aha. Caitlyn sanırım beni görmedin kanka.
O arkadan bir şey geliyor. <laughs>
<laughs> Bunu milyonlara öldürttürdüm. <laughs> Geliyorum. <laughs> Bir dakika kardeşim, bir şey alacağız İrelia. Bir saniye ya. Bir saniye. <laughs> Ya ben bu arada bak bizimkilerle çok kapıştılar. Hani bizden birine sövseler ya da karşı tarafa böyle ya da ne bileyim bir herhangi saçma sapan bir değere sövseler ona tabii ki ulti atmıyorsunuz diye. Bizimkileri satardım ama satamıyorum arkadaşlar şu an.
Keyif alıyor.
Bizimkiler de hak etti yani. Çocuklar oynuyor oynaya. Oynadı, oynuyor oynuyor oynadı. Ne demek o bilmiyorum da. Tuti girdin ona. Lan.
Aa pardon.
Senin ben oynadığın oyunun aman aman aman.
<laughs>
Oh! <laughs> Bir dakika.
Abi demeç yemeyi falan düşünür müsün bir ara?
Ben evet hem çok az damage içiyorum hem de şey var. Dur bir dakika tam geç ya, beni niye dinliyor? Kardeşim hızını alamadın tabii. Aldım şuraya kaçıyorum. Bir dakika itemimi bitirmem lazım. Selamun aleyküm lan. Var mı dövüşecek? İreyle mirele gelmez mi? Dur kankacığım neden CC atıyorsun bana? Aa tutmadı lan. Öleceğim mi? Oğlum W niye tutmadı?
İleride mi yazdığına baksana bir abi.
Nerede kaldı W? Niye tutmadı W?
<chuckles>
Aha sen şimdi naneyi yemedin mi? <laughs> Sen şimdi naneyi yemedin mi? Jinx ne yapıyorsun aslanım? Ben 1v5 deneyeceğim diyorum. Sen geliyorsun yardımcı oluyorsun. Bak bu çocuk. <laughs> Şuraya W bırakıyor. Geliyor geliyor sonra W'ye geri dönüyor. <laughs> Ha tamam. Ne oldu orada? Tamam. Kesin babacım onları da. Tuticim sen çıkıyorsun geriye. Tuticim çıkıyorsun geriye. Şimdi bak naneyi yemediniz mi siz? Manyak ruh hastası. Ne sen nereye? Hızını alamadı. Sen mi zannetti ki beni? Vallahi hızını alamadı. Tamam şimdi bir dakika arkadaşlar. Tuticim sen gelme. Aa tut şunu. Tut şunu.
Gelmeyeyim mi?
Tut şunu. Tut. Kıs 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 kıs.
Gelme diyorsun abi anlamadım.
Tamam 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 tamam. Tut. Koymadım mı senin? Gel buraya. Tut. Dur Tuti. Kapat. Of kuleler nasıl vurmaya bak. Kule vallahi meteor atıyor. Kule meteor atıyor. Çık Tuti. Yemin ettim bak. Gurme burger artı patates kızartması söyledim.
<chuckles> Psikolojisi bozulmuş abi çocuğun.
<laughs> Tabii canım. Ne yapsın çocuk yemek yiyor işte. Bir dakika. Z. Kankam ya. Şunu bir alayım. Tamam. Ve 2100. Of. Dojlara bak. Dojlara bak. Kesin buradasın.
<chuckles>
Aa değmedi lan. Ya W bir saniye ya. Bir saniye ya. İstediğim noktada değil. AD'm istediğim noktada değil şu anda. 3000 oldu. Temizinden 3000 vuruyor şu anda. Güzel. Oho lan avradını tek vurdu. <laughs> Ulan oto atak attık adama ya.
Of.
Var mı da?
Arkadan Kate Kasi geliyor abi. Kasi öldü. Kate kaldı.
Lavuğu var ya, çekseydim çok güzel şeyler yapacaktım da çekemedim işte. Burada bitecek sanırım değil mi? 3800 olmuş arkadaşlar. Azıcık can geldi elimize. Lan oha oha oha. Dur dur. Bitirme bitirme. Aa oğlum Zed bari şurayı kurtarsaydın. Oyun bitti lan arkadaşlar ya. Ne oldu en son? Orada ben bir şeyler oldu, büyüdü. Ha canım azaldı. Tamam, Savaş Bey'in kan zırhından can azalınca 3800'ü falan gördük değil mi? 4000'de geç işte yani, olacak. Azıcık daha canım inseydi. Şu itemi de satsak 4000'i geçiyoruz her türlü. Aa Vlad bitirecek mi? Oğlum bitirmeyin lan. Bunu tutamazlar. Nasıl tutacaklar bunu? Vallahi tutamazlar bunu. Yo yo. GG. Haydi hasar tablosuna. Arkadaşlar 53K vurmuşuz. Gerçek hasara da bir bakmak istiyorum. 10K'da gerçek hasar atmışız. Kuleleri görelim bir. 14K. Tamam. Ya ben ne diyeyim ki? Deneyin. Bu arada gerçekten full parola yüreyle dövüşmediğinizde mesela Darius gibi bir karakter girdi, all-in'i koydu, early'de kesti sizi. Ona karşı çok fazla tutmaz. Deneyin yine. Eğer ki sağlam durabilirseniz, düzgün yerde girip çıkabilirseniz, iki skill dodge'larsanız ona karşı yapabilirsiniz ama ben güçlü ama kime? İrelia'ya güçlü. Morde'ye karşı çok zor. Ya çok zor yani. Hani early'de öne geçmen gerekiyor falan. Gibi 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 gibi. Yani bu tercih meselesi bir tık da. Ama güzel W yaptık arkadaşlar. Tatlıydı. Bizimkiler de kazanmayı bu kadar çok sevmeseydi belki birazcık daha 4500-5000 lira giderdik. Benden bu kadar. Like atmayı lütfen unutmayın efendim. Hype'ınız varsa da hype'ınıza basın. Ona gün belirleyeceğim bu arada. Aklımda arkadaşlar. Sadece daha çok şey yapmadım. Üstünde durmadım. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça